Herkese iyi pazarlar. Bu hafta sizlerle İngiltere'de Covid on dokuz pandemisinde ortaya çıktığı söylenen yeni mutasyon hakkında bilgilendirmeye çalışacağız. Şimdi gelin neler topladık sizlere, onlara bir göz atalım. İngiltere Başbakanı Boris Johnson, İngiltere'nin güneydoğusunda izlenen vaka artışlarının yeni koronavirüs türünden kaynaklandığını açıkladı ve bu açıklama gerçekten de dünyaya bomba gibi düştü. Başbakan'a göre eldeki ilk veriler tespit edilen bu yeni türün eskisine kıyasla neredeyse yüzde yetmişe varan oranda daha bulaşıcı olacağını gösteriyordu. Ancak yine Başbakan Johnson bu yeni türün daha ağır bir hastalığa yol açtığı ya da daha yüksek bir ölüm oranına sahip olduğunun da gösteren bu konuyla ilgili herhangi bir bilgi olmadığını aktardı. Aslında sadece Boris Johnson değil, geçtiğimiz günlerde Sağlık Bakanı da İngiltere'de Londra ve güneyinde izlenen bu artışların yeni mutasyonla ilgili vaka artışlarının yeni mutasyonla ilgili olabileceğini söyledi. altmış belediyenin içinde yaklaşık binin üstünde yeni vaka ve bu yeni mutasyonu taşıyan vaka olduğunu da belirtti. Ve dolayısıyla İngiliz hükümeti Londra ve güneyindeki önlemleri de en yüksek seviyeye taşıdı. Bu sözü edilen varyant aslında Ağustos ayından beri bilinen bir varyant. Ancak dokuz Aralık itibariyle Londra'da her yüz kovid on dokuz vakasının altmış ikisi bu varyantı taşıyordu. Adı V I iki bin yirmi on iki sıfır bir. Mutasyonun virüsün insan hücrelerine tutunmasını sağlayan spike proteini ile ilgili olduğunu belirtiyorlar. Ancak bu açıklamalar hep hükümet tarafından yapıldı ya da ona yakın kaynaklar tarafından yapıldı. Bu iddia henüz bilim çevrelerince tam olarak doğrulanmadı. Dünya Sağlık Örgütü bulaşı artıran bir mutasyon olduğunu kesin olarak söyleyemeyiz dedi. Ama bu konuyu araştırıyoruz, önlem almaya çalışıyoruz dedi. Mutasyonun sadece İngiltere ve güneyinde değil, İskoçya'da, Galler'de, Danimarka'da, Avustralya'da da tespit edildiği haberleri duyuluyor. Hatta Hollanda'da da bu mutasyon saptandı ve Hollanda hükümeti bir Ocak iki bin yirmi birden başlamak üzere İngiltere ile ilgili uçuşları iptal ettiğini açıkladı. Londra ve İngiltere'nin güney bölgeleri de karantinaya alındı. Yani burada ciddi bir durumun olabileceğini düşünmek lazım. Bu mutasyonları duyunca o bilim kurgu filmleri aklımıza geliyor ve çok kötü ve ölümcül değişiklikler olduğunu düşünüyor. Aslında virüsün mutasyona uğraması zaten çok bilinen bir şey. Virüsler sürekli mutasyonlara uğruyorlar. Koronavirüs Daha doğrusu SARS-CoV iki virüsü influenza virüsüne göre daha stabil ve daha az mutasyona uğruyor. Kabaca her ay iki üç kere mutasyona uğradığını biliyoruz koronavirüsün. Ancak bunların çoğu etkisiz mutasyonlar. Yani virüsün davranışına hiçbir etkisi yok. Tedavi veya aşı çalışmalarını etkilemiyor. Ancak böyle bir risk var mı? Doğrusunu söylemek gerekirse böyle bir olasılık var. Virüsün daha bulaşıcı olması, daha hızlı yayılması mutasyonlarla mümkün ama bu zamana kadar böyle bir mutasyon bilmiyoruz. Geçtiğimiz Kasım ayında Oxford ve London College üniversitelerinde doksan dokuz ülkede kırk beş bini aşkın kovid on dokuz vakası incelendi ve buldukları on üç bin mutasyon var. Ve bunların hiçbiri bulaşı daha e, şiddetli ve korkutucu hale getirmiyor. Özellikle aşılardan sonra şunu da belirtmeliyim ki virüs üzerinde bir baskı oluşacağı için virüs kaçış mekanizmaları oluşturmaya çalışacak ve belki daha sık mutasyona uğrayacak. Tabii en büyük korkumuz ve ilk akla gelen soru, aşılar acaba bu mutasyonlardan olumsuz etkilenecek mi? Çoğu geliştirilen Covid aşısı bağışıklık sisteminin virüsün başak proteinine, yani o spike proteinine ve bunu tanımasına yönelik olarak immün sistemimizi eğiten aşılar. Bu başak proteinlerde bir takım ortaya çıkan mutasyonlar yoluyla değişiklik aşıların daha az etkili olmasına, hatta belki de etkisiz olmasına neden olabilir. Ancak m R N A teknolojisi bu anlamda çok büyük bir avantaj. Çünkü dirençli olan virüsün o mutasyonuna uğramış spike proteinine karşı m R N A'sının hızla elde edilmesi ve ona uygun aşının hızla geliştirilmesi çok mümkün. Üstelik bunlar faz bir, iki, üç çalışmaları da gerektirmeden yapılabilecek şeyler. Bilim adamları şu anki herhangi bir varyantın kovid on dokuz enfeksiyonlarının daha ağır seyretmesine yol açtığına veya aşıları daha az etkili hale getireceğine dair herhangi bir kanıtın olmadığını söylüyor. Dolayısıyla bunları hemen çok ciddiye almamak lazım, ihtiyatlı olmak lazım ve izlemek lazım. Laboratuvar koşullarında ve hücre çalışmalarında görülen her mutasyonun gerçek hayatta birebir bir karşılığı yok. Bunu da unutmamak lazım. Her mutasyon da hastalığı daha kötü hale getirmiyor. Bunu da unutmamak lazım. Tarihte örnek vermemiz gerekirse mesela H bir N bir enfeksiyonu, İspanyol gribine neden olan enfeksiyonun torunları bize her yıl mevsimsel grip olarak geriye geliyor. Her yıl mutasyonlara uğruyor ve biz bunlarla yaşamaya devam ediyoruz. kovid on dokuz pandemisinde zafer eninde sonunda insanların olacak. Her türlü mutasyona rağmen. Ancak bizlerin, insanların ve bilimin bu savaşı kazanmasını sağlayacak gelişmeleri elde edene kadar Kendimizi korumamız, sevdiklerimizi korumamız lazım. Birçok videonun sonunda söylediğimi yine söylüyorum. Ne olur kurallara uyun, maske, mesafe ve hijyeni unutmayın. Hepinize sağlıklı ve iyi bir hafta diliyorum.
Bu hangi kanaldır bu?
Işık T V.
Işık T V olsun.
Haberleri tam tersini yapıyor.
O şekilde izliyoruz yani, bir şekilde öyle yani.
Daha doğru haberleri orada duyduğum için onun için orada diyorum.
Kayserili yalan söylüyor.
Okuma yazmamız yok.
Bazı gerçekleri yazdığı için
bir tarafa kaymıyor yani.
Hayatımız haber zaten.
Onlar daha gerçek doğru haber veriyor o yüzden.
Biraz daha mantıklı geliyor bana.
Doğruyu görecek kadar Allah'a şükür aklımız başımızda.
Vallahi ben yeni geldim. Hiçbir şeyden anlamıyorum.
Ben bilmem vallahi kızım.
Döndüğümde de hep yemek yiyorum.
Daha çok mantıklı olduğu için.
A Haber.
Neden haber?
Fatih Portakal.
Orayı izliyorum ki bakalım ne oluyor ne diye diye.
Taraflılığına tarafsızlığına bakmıyoruz artık.
Seviyorum. Bulmacası var, onu çözüyorum.
Ayırt etmek yok. Hepsini izliyorum.
Ben de pek haber izlemiyorum.
Hepsinden saat başı.
Pek kullanmıyorum.
Birazcık o daha yani muhalif.
Valla ben gazete okumuyorum. Yani
sizin gibi çekilen kanalların hepsini takip ediyoruz.